Merhaba. Bugün yapay zekanın bir zaman makinesi yapıp yapamayacağını ve bunun geçmişe ya da geleceğe yolculuk için mümkün olup olmadığını konuşalım. Fiziksel bir zaman makinesi fikri, Albert Einstein'ın görelilik teorisine dayanıyor. Bu teoriye göre zaman bir tür kumaş gibi düşünülebilir ve yeterince güçlü bir yerçekimi ya da ışık hızına yakın hareket bu kumaşı bükebilir. Bu, geleceğe yolculuğun teorik olarak mümkün olabileceği anlamına gelir. Örneğin, ışık hızına yakın bir hızda hareket eden bir astronot dünyadaki insanlara göre daha yavaş yaşlanabilir. Ancak geçmişe yolculuk çok daha karmaşık bir problem ve şu anki fizik yasalarımızda bunu mümkün kılacak bir yol yok. Peki yapay zeka bu işe nasıl dahil olur? Fiziksel bir zaman makinesi yapmak, yalnızca yapay zekanın değil, insanlığın genel teknolojik seviyesinin ötesinde bir şey. Ancak yapay zeka, geçmişi simüle etmek için kullanılabilir. Tarihsel verileri, arkeolojik bulguları ve büyük veri setlerini analiz ederek geçmiş olayları inanılmaz bir doğrulukla yeniden canlandırabilir. Bir nevi dijital bir geçmişe yolculuk yaratabilir. Peki geleceğe yolculuk, yapay zeka, geleceğe dair tahminler yapmak konusunda oldukça başarılı. Ancak bu, fiziksel bir zaman makinesi yapmak anlamına gelmiyor. Gelecek senaryolarını simüle ederek, iklim değişikliği, ekonomik krizler veya bilimsel gelişmeler gibi konularda bize bilgi verebilir. Ancak fiziksel olarak geleceğe gitmek için bir makine yapabilmek hem enerji kaynaklarımızın hem de teknoloji anlayışımızın çok daha ilerlemesini gerektiriyor. Sonuç olarak yapay zeka şu an için bize geçmişi anlamak ve geleceği tahmin etmekte yardımcı olabilir. Ama fiziksel bir zaman makinesi yapmak bilimsel kurguya çok daha yakın bir hayal gibi görünüyor. Peki sizce bu hayal bir gün gerçek olabilir mi?